Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Bugün Clover'ın Rainjet 2 WP ceketini inceliyoruz ve çok fazla mesaj almamın üzerine bugünkü ekipmanımız kadın ekipmanı. Aynı zamanda erkek ekipmanlarıyla kadın ekipmanları arasındaki farklara da küçük bir değineceğiz ki doğru ekipmanı seçmek konusunda size biraz yardımcı olalım. Şimdi incelemeye geçelim. Ceketin özelliklerine geçmeden önce videonun başında da dediğim gibi erkek ve kadın ekipmanları arasındaki farkları konuşmamız gerekiyor. Ceketi şöyle havada tuttuğum zaman ilk fark ettiğimiz şey omuzlar. Normal ekipmanlara göre omuzlar daha dar oluyor. Aşağı iniyorsunuz, bel noktasında bir kıvrım görüyorsunuz. Belde bir darlık var. Biraz daha aşağı takip ettiğiniz zaman kalçada da tekrardan genişliyor ve göğüs kafesi kadın ceketlerinde kadınlara uygun şekilde yapılıyor. Onun dışında kollarda fark ettiğimiz bir şey var. Erkek ekipmanına göre kollar biraz daha dar ve sırt bölgesi de gördüğünüz gibi biraz daha yukarıda, belde olduğu gibi. Yani giydiğiniz zaman biraz daha üst noktada kalıyor. Erkeklerin torsosu biraz daha uzun olduğu için kadınlar da biraz daha kısa torso kullanıyorlar. Buradan da tahmin edeceğiniz gibi bu daraltmalar ve küçültmeler sayesinde kadın ekipmanları erkek ekipmanlarına göre daha küçük bedenlere sahip oluyor. Özellikle çocuklarına ekipman arayan arkadaşlar kadın ekipmanları arasından kolayca seçim yapabiliyorlar. Şimdi Clover Rainjet 2 WP'nin en büyük özelliği ve Türkiye'ye ilk geldiği zaman ismindeki o WP harfinin ne işe yaradığını sorgulamamız gerekiyor. Clover'a sorduğunuzda yazlık su geçirmez ceket olarak tanıtıyorlar. Çünkü ön tarafın kocaman file olduğunu görüyorsunuz. Arka tarafa çeviriyorsunuz, kocaman file. Kolların altında kocaman fileler var. Ama ekstradan bize ne verilmiş? İç tarafında bir astarımız var. Hem rüzgar geçirmiyor hem de sizi yağmurda koruyor. Yazlık ve yağmur geçirmeyen bir cekete sahibiz. Özellikle Avrupa'da biraz daha yukarı çıktığınızda İngiltere ve üst Kingdom adasında her an yağmur yağabilme riskine karşı böyle bir ceket üretilmiş. Ekstradan nelerimiz var? Tabii ki kollarımızda ayarlarımız var. Ceketi kaldırdığınızda Clover'ın genel zaten her zaman iki tane sağda ve solda cebi oluyor ve cepler ön taraftan çok fazla gözükmüyor. Yan çevirdiğinizde ceketi görüyorsunuz. Benim her zaman hoşuma giden özelliklerden biri bu tabii. Ceketin iç tarafına geçelim. Astarı kaldırdığımız zaman burada güzel bir sırt koruması girişi görüyorsunuz. Clover'dan alacağınız veyahut da diğer markalardan alacağınız sırt korumalarını buraya takabilirsiniz. Aşağıda fermuarımız yok pantolona bağlamak için ve istiyorsanız iç tarafta, sol tarafta bir iç cebiniz var. Arka tarafı çevirelim. Arka tarafta ve kollarda gördüğümüz Clover'ın özellikle bu renk skalasında kullandığı bütün alanların görünebilir olması söz konusu. Bu sarı gördüğünüz yerler dışında tabii ki ceketin tamamı da reflektiflerle kaplanmış durumda. Yani sizi görmeme şansları gerçekten yok. Rainjet WP2'nin aynı zamanda 4 tane rengi var. O renkler arasında da seçim yapabiliyorsunuz. O yüzden motorunuza göre bir ekipman almanız gayet kolaylaşıyor. Eğer bol hava alabilen, içindeki Aquazone astarı sayesinde de her an yağmura hazır olacağınız bir ceket arıyorsanız, bu cümleyi nasıl bitirdim bilmiyorum, Rainjet WP2'yi alabilirsiniz. Özellikle kadın ekipmanlarına bu şekilde de giriş yapmış olduk. Bundan sonra kadın botunu konuşacağız ve erkek ve kadın botları arasındaki farkları da orada söylüyor olacağım. Peki nereden alabiliyorsunuz? Tabii ki motomax.com.tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından alabiliyorsunuz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınızı, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbetinden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.